Evet arkadaşlar, bir yıldır kullanmakta olduğum XA Mocamp ürününün incelemesinde bulunacağız. Küçük bir ürün görüldüğü gibi. Yer kaplamıyor. Sırt çantamda rahatlıkla taşıyabiliyorum. Bir yıl içerisinde bir sorunla karşılaştım mı? Çok da karşılaşmadım. Bir gaz kaçağı olmadı, oluşmadı. Şu şekilde göstereyim öncelikle. Şu an gazı var. Şu alttan subabı var. Subaptan gaz dolduruyoruz. O iğneyi de yukarıda tıkanan memeyi temizlemek için kullanıyorum. Önce bir yakalım. Evet, ürün bu şekilde. Yani bir tüp 2 saat kadar yanabiliyor. Ben biraz memesini genişlettim. Genişlettiğim için daha hızlı yanıyor, daha yüksek alev çıkıyor. Tabi gazı da çok açarsanız çok gidiyor. Yani şu şekilde küçük bir demlikle rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Bir yıl boyunca da karşılaştığım sorun bu. Bunun altında bulunan, şu an sıcak, elim yanıyor. Bunun altında bulunan bir meme var. Hemen göstereceğim. Şurada. Şurada bulunan bu küçük nokta meme. Gazın çıktığı yer. Şu an sesi geliyor mu bilmiyorum. Bu meme zamanla tıkanıyor. Tıkandığı için de hiç belli olmuyor. Herhangi bir kullanımda tıkanabiliyor. Ben buraya bir iğne koydum. Tıkandığı zamanlar iğne ile orada bulunan pisliği temizliyorum. Bozuldu diye kaldırıp çöpe atmayın. Öyle bir hata yapmayın. Temizledikçe kullanabilirsiniz. Sadece ben biraz fazla zorladığım için gazı fazla çıkıyor. Benim açımdan iyi oldu. Ben yemek pişiriyorum. Kamplarımda, gittiğim avlak yerlerinde avda kullanıyorum. Memnunum. Tavsiye ederim. Bunun yanında da küçük bir demlik alırsanız şöyle her türlü işinizi görür. Yer kaplamaz.